Hasan emmi öldü değil mi?
Hayır, ölmedi.
Nasıl ölmez?
Aa! Ne bileyim ben?
Ölmesi lazım.
Ah canım, maşallah pek iyi gördüm.
Öyle.
Ha, iyi ki geldin. Ahirete göçüm yakın. Sana vasiyetimi bildireyim. Apartmanlarımı ve bakkal dükkanımı Kayseri'deki yeğenim Şakir'e bırakıyorum. Sana da bankadaki ah!
Evet emmi, bankadaki. Konuşsana be, konuşsana!
Sana da bankadaki 1000 liramı fakirlere dağıtmak düşüyor.
Öldün ha! Bana bir şey bırakmadan nasıl ölürsün? Diril ulan diril, bana ne kaldığını söyle, söyle!
Bir bok kalmadı.
Bu sefer işi tamam, gebermiş.
Şimdi ne yapacağız? Bütün ümidimiz amcanın mirasındaydı. Kaldık mı beş parasız?
Merak etme hanım, her şeyin bir çaresi vardır. Dükkanı ve apartmanları bir sahte evrakla üzerimize geçireceğiz. Amcanın yeğeni geldiği zaman hava alır. <laughs> Beni dinleyin, Hasan emmi öldü, dükkan benim oldu. Mahalleliye haber salın, borcu olan getirsin. Borcunu vermeyenin donunu icra ile alırım.
Alırız.
Bu hacıdan mahallenin çekiciği var.
Hacı şimdi kıçımıza kazığın budaklısını sokar.
Ne hacısı be? Hacca gitmeden kendini hacı dedirten ineğin biri bu.
Aha.
Rahmetli Hasan amcanın böyle akrabası olsun hayret!
Allah büyüktür! Hacıya bir bela sarkıtır yukarıdan.
Hey! Dinleyin beni abiler! Bizim Sakar Şakir'e ne biçim miras kalmış ha! Apartmanlar, dükkanlar, bankada tonla para! Allah!
Sallama ulan Zühtü! O kerize kalsa kalsa salatalık tarlası kalır. <laughs>
Adem babamızdan mı kalmış?
Herhalde bu. Ona ancak Adem babanın incir yaprağı kalır. <laughs>
<laughs> Siz gırgır geçerken Sakar Şakir mirası kapmak için İstanbul'a gidiyor. Ne haber? Arap, yap bir çay bana.
Arkadaşlar, Sakar Şakir geliyor.
Bardaklar bile milyoner olduğumu anladı, kendilerini yere atıyorlar. <laughs>
Ulan Sakar! Gider ayak gene beni ziyana soktun.
Ne kıymeti var canım, öderiz.
Bok ödersin.
Hem de 20 mislinle öderim. İstersem bu kahveyle seni de satın alabilirim, değil mi kardeş? Üstelik de seni kovarım, eşyol eşeğe bak ha!
Tabii yapar Cafer Usta, Sakar'da şimdi su böreği gibi para var. Değil mi lan Sakar Şakir?
Elbette. Amcamdan kalan miras 15 milyon kadar tutuyormuş. Şimdi İstanbul'a almaya gidiyorum. Hepinize elveda, hoşça kalın.
Ulan Sakar, yettin artık!
Telaşlanma Arap, telaşlanma. Bunun da hesabını İstanbul'a gönder, tamam mı canım? Hadi eyvallah. Ah canım benim! İtolit!
Oh be! Kurtulduk bu hıyardan. Hepinize birer çay benden. Şimdi İstanbul hapı yuttu.
Yutar mı yutar?
Haydi 9 arabası kalkıyor. İstanbul'a gidecek yolcular acele edelim. Kalkıyor.
Tamam mı Mustafa?
Tamam abi, gidelim.
Dursana lan Mustafa, gelen var! Beni unuttun lan eşyol eşek!
Hay Allah, ağır ol Yusuf abi, Sakar Şakir geliyor.
Şimdi hapı yuttuk işte. Allah hepimize kazasız belasız yolculuklar nasip etsin.
Hadi Sakar koş, çabuk ol!
Tut ulan bavulu!
Tuttuk, ver, ver bavulu!
Dikkatli olsana oğlum!
Ya koş, atla içeri! Hadi!
Nasıl atlayayım oğlum?
Ya at ayağını, at şu ayağını içeri!
Hangi ayağımı atayım?
Ya Düşmezsin, atla dedik sana be!
Düşeceğim ama!
Ver şu elini!
Çeksene oğlum!
İşte, dur, dur!
Niye indin lan Mustafa? İşi mi bırakıyorsun?
Bin ulan şu arabaya Sakar, delirtme beni!
Sinirlenme canım, bineceğim. Niye kendini sulara atıyorsun? Bak ne kadar kolay oluyor, gördün mü oğlum? Merhaba Yusuf abi, nasılsın bakalım?
Bana bak Sakar, git yerine otur. Bir daha da ayağa kalkma ki İstanbul'a arabayı dağıtmadan götürebilelim.
Bu otobüsü de alacağım, bu şoförü de kovacağım. <laughs> Merhaba kardeş. Merhaba. Merhaba canım.
Kalk ulan şapkamın üstünden!
Senin mi? Ben de İstanbul'a amcamın mirasını almaya gidiyorum. <laughs> Arkadaşlar! İçiniz rahat olsun, ben artık milyonerim. <laughs> Senin canın sıkılıyor be. Paran mı yok? Şşt, bana bak. Paran yoksa İstanbul'da istediğin kadar verebilirim.
Tövbe.
Al hıyar. Hıyar ister misin?
Çek ulan şu hıyarı burnumdan!
İsteme, sen isteme.
İndir ulan o bakracı!
Merak etme, şimdi çıkarırım. Sıkışmış da.
Tüh be, hediyelik yoğurt gitti.
Ulan şimdi seni yedim hergele!
Gelme lan bak, kötü olabilir ha!
Geberttim seni!
Versene ulan bakracımı, bıraksana ulan! Ver diyorum bak!
Nerede o sakar yiyeceğim?
Senden önce ben yiyeceğim. Nerede o it? Nerede?
Korktu abi, arka kapıdan kirişi kırdı.
Oh be, kurtulduk şu sakardan. Hadi abi gidiyoruz.
Ulan bir miras alacağız, rahat bırakmıyorlar.
Sidi oğlan da. Hasan amcanın yeğeni Şakir gelirse başımıza dert olacak.